Evet arkadaşlar, ben tamamladım bütün dilimlerimi size anlattığım şekilde. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yine lila renk ipimi alıyorum. Şöyle bir köşeye sabitleyeceğim. Şu şekilde. İlmeğimi uzattım. Önce buraya bir kapalı fıstık yapacağım. Tekrar zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. Dibinden bir. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar bulunduğum noktadan bir. Dibinden bir. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Tığımda 3 fıstık var.